Kerem kardeşime buradan selam olsun. Gördüğünüz gibi bir challenge da gelmiş. Kar doksan sekiz sadece otuz mermiyle win almaya çalış demiş. Lootumu gördüğünüz gibi dostlar bu şekilde ve kalan kişi sayısı otuz üç benim dışımda. Dur öyle. Lan. Şöyle birinci kilimizi almış olduk. Karde Aha! Adam tek kalmış. on dokuz mermim kaldı. Dostlar alan bu şekilde. Ha, alan öldü. Bas şunu hemen. Bas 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 bas. Büyük ihtimalle giremeyeceğim ama şansımı deneyeceğim. Abi. Aha. Kardeşim öyle dur. Oy. <laughs> Ya bak kardeşim. İki kişi kalmışız. Loot aracını patlatmaya çalışıyor. Öyle şey olur mu ama ya?